Bitti.
Yaşasın! En sonunda Buğlem şekeri bitirdi.
Çok aldı.
Tam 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 tam.
Tom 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 tom.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün
Bugün biz kurabiye yapacağız.
evet bugün yeni bir kurabiye deneyeceğiz. İsveçlilerin e, Noel zamanında sıkça yapıp yedikleri bir kurabiye. Biz de ilk kez deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Bizim için de sürpriz olacak.
İlk kez.
Evet, bu hamuru ilk kez kendimiz yaptık. Daha öncesinden hazır almıştık hamurunu. Bakalım. Şimdi başlıyoruz. Kim tencerenin başında olacak?
Ben.
Karıştıracak.
Ben karıştır böyle
Tamam. iki yüz milim şeker koyduk. Şimdi oraya bir desilitre su koyacağım Bahar.
Sonra da sıcak yapacağız. Ama ben göremiyorum kamerayı.
Bir desilitre su.
Kamerayı yatıracağım ben.
Sen ne yapacaksın? Bir desilitre.
Koyalım.
Sen ne koyacaksın annem?
Bahar.
Ne koyacaksın? Evet, şimdi şu şuruptan koyduk. Açık e, rengi, koyu renkli, açık renkli şuruptan yüz milim bir ölçek.
Böyle oldu.
Evet, şimdi onu yavaş yavaş karıştıracağız. Şimdi onu yavaş yavaş karıştıracağız Belinay. O pişesiye kadar karıştıracağız. Sonra piştikten sonra hamurunu hamurun içine dökeceğiz. Hı.
Anne.
Evet. Bak Belinay karıştırıyor şu an. Nasıl gidiyor Belinay? Isınmaya başladı mı?
Bilmiyorum. Bence. Bence biraz sıcak. Lan sen karıştırmak istiyor musun? O zaman böyle yapacağım. Ama elini yanmayacak. Caharem Bilmem. Biraz, biraz karıştırıyorsun.
Evet, yavaş yavaş dur. Yavaş, sakin Belinay. Yavaş Belinay.
Ben sen karıştır.
Şey su gibi oldu bak. Şimdi şey yaptı. Saldı kendini. Su gibi oldu.
Ben sonra.
Şimdi bu kaynasın burada. Hafif hafif arada karıştıralım.
Biz o zaman bunu yapalım mı? Anne sonra ben karıştıracağım.
Evet, onu onun içine karıştıracağız.
Uy.
Sot. Sokacağım. Sotuyorum.
Tamam, şimdi şey yapabilirsin.
Ne? Ne yapacağım ne?
Yavaş.
Ben ne yapacağım?
Sen o yavaş yavaş kaynasın. Evet, bunu bunun içine sokacağız.
Hayır.
Sümörü de içine atacağız.
Peynir.
O peynir değil, o e, tereyağı.
Peynir. Evet, tereyağı. Anne bunlar ne yapacağız?
Ondan da ölçüp şeyleri, baharatlarını atacağız.
Baharat bu mu?
Evet, baharatı o.
Yoksa şu mu?
Anne de şimdi tam
Baharat bu. Pepper tozu baharat.
Anne de şimdi tam ne kadar atacağımızı bilmiyor ama
Anne bastırdım. Buğlem, buğlem karıştır mumla. Karıştır mumu.
ee, şimdi bu sümörü içine katacağız.
Buğlem, buğlem böyle.
Dur. Şöyle onu aşağıya al. Yumuşamıştır sanırım.
Ben.
Dur. Ama bunu böyle karıştırmak çok zor. Onu mecbur sonra elimizle karıştıracağız.
Buğlem ben biraz yapabilir miyim?
Bir dakika. Şimdi karıştırma Buğlem. Hepsini katacağız. İlk karıştırma. Hepsini katacağız. Önce hepsini katalım.
Ben mumu karıştıracağım.
Ee, hayır hayır başka un katmayacağız artık. Buraya ee, yedi buçuk ölçek. Bir dakika Buğlem. Yanlış olur o zaman daha çok katarsak. Başka katma. Başka şey katacağız. Yedi buçuk ölçek un kattık. Yedi buçuk ölçek yedi yüz elli milim yapıyor. Ee, yüz yirmi beş, yüz yirmi beş gram tereyağı kattık.
Ben tereyağı yapacağım.
Şimdi e, dört şey ölçek şundan katacağız.
Ben, ben, ben. Ben yapabilir miyim?
dört ölçek çok olabilir ama tut bakayım bir üç katalım nasıl olacak.
Ben.
Kat Buğlem içine.
<laughs> Anne dur, dur.
Dur daha biraz daha katacağız Buğlem ondan.
Ah, biraz daha.
Evet.
Oh.
Ee, bir tane kattık değil mi?
Wow.
Bir üç tane katalım.
Ben.
Ay sen katacaktın değil mi Buğlem? Dur. Bir tane daha alsın. Bunun içinden almak zor. Alamayabilirsin. Heh, bir tane daha kat. Hepsini şöyle silkele kalsın. Ee, biraz şundan katacağız. Karbonat bu. Karbonat. Bir yemek kaşığı karbonat. Getir şuraya tut Buğlem. Şöyle. Bir yemek kaşığı. Tamam. Bir yemek kaşığı karbonat. Oy, bu da kaynadı burada. Nasıl gidiyor? Şimdi karıştırılıyor mu?
Güzel.
Bak una.
Bakalım nasıl olacak. Tabii şimdi bu şey, bir dakika ben şuna bakayım.
Hani ben karış.
E, baharatı,
Ben karıştırma. Ben yapmak istiyorum yağı.
yağı da şimdi dökeceğiz. O sıcak. Onu biraz daha ondan dökeceğiz böyle.
Ben onu dökebilir miyim?
Biraz daha ondan dökeceğiz. Şu devrilmesin. Biraz daha baharattan dökeceğiz. Baharat sanırım hepsini kullanacağız. Hepsini kullanalım.
Bulem ben yapıyorum.
Bu ne kadardı? on sekiz lira.
Ben yapıyorum Bulem. Ama karıştır onu.
Ben de.
Biraz.
Yavaş. Tamam, bütün malzemelerimizi kattık galiba. Şeker kattık, şurubu kattık, su kattık, yağ, baharatlarımız, bir yemek kaşığı e, tarçın, bir yemek kaşığı zencefil tozu,
Şimdi onu yapmadık. Anne. Binay ben bundan karıştırıyorum. Uy.
bir yemek kaşığı karbonat, bir yemek kaşığı karanfil tozu, bir yemek kaşığı da kardemumma. Ee, bunun Türkçesini anne bilmiyor ama e, alta yazacağız.
Anne ben yapmak istiyorum.
Annem şimdi buna bir şey yapmayacağız. Dur bir dakika Buğlem. Dur bir dakika. Öyle yaparsan bütün her yer kirli. Hayır, başka un koymayacağız. Çok un olacak yoksa.
Sadece ağzına koyacağım.
Şimdi bu şurup sıcak. Ona göre. Hatta çok sıcak, yanabilirsiniz. Tamam mı? Biraz biraz karıştıracaksın Belinay. Ben biraz biraz dökeceğim.
Tamam.
Karıştır biraz biraz. Şunu da tut elinle karıştırırken.
Ben de.
Sen elini sokma. El sıcak. Tencere de sıcak. İçindeki su da sıcak. Buğlem, onu karıştırmayacaksın. Eline şey gelirse yanarsın. Şimdi sen de karıştıracaksın. Karıştır Belinay, karıştır. Hmm. Yavaş yavaş karıştır Belinay. İçindeki sıvı sıcak. Şunu da karıştırabiliriz.
Bulem karıştırsın.
Onu karıştırma. Biraz biraz sen de karıştır Buğlem.
Çok güzel. Bulem her yere yap.
Şimdi o yağ eriyesiye kadar onu karıştıracağız.
Anne Peppa Kalkın rengini geldi.
Evet.
Ama pis kokuyor.
Pis mi kokuyor? Aslında güzel kokması lazım. Neden pis kokuyor ki?
Kokmuyor.
Dur, anne biraz karıştırsın mı? Yoruldun mu? Şimdi bu böyle karıştıracak.
Hayır yorulmadım.
Oo, çok güzel kokuyor.
Yorulmadım.
Heh, şu Buğlem'in şeyin olduğu yerde.
Sadece çok ağır diye.
Şimdi bu e, dur Buğlem, ne yaptın? <laughs> Hey, tadına bakalım mı Buğlem?
<laughs>
Hmm. Güzel.
Hmm.
Hmm. Tadı gerçekten güzel.
Gerçekten güzeldi.
Şimdi içindeki tereyağı eriyesiye kadar onu güzelce karıştıracağız.
Wee.
<laughs> Yoruldun mu Bella?
Hayır, çok tünt.
Evet, çok sert değil mi?
Bulem altını yap.
Ben biraz karıştırayım mı?
Anne altını da yap bunun.
Dur. Her yerini şöyle ben bir karıştırayım. Güzelce. Sonra siz de tekrardan.
Bulem. Bulem. Dur dur dur.
Ee, oldu gibi zaten. Şimdi bu sıcak bir hamur oldu. Ee, bu soğuyacak. Biraz oda sıcaklığına gelince bunu buzdolabında dinlendireceğiz. Bir iki gün. En az bir gün.
Neden dinlendireceğiz?
En az bir gün dinlendirmemiz lazım.
Oy.
iki üç gün de olabilir.
Oy.
Üstünü torbayla veya bir bezle kapatıp biraz daha karıştırabilirsin. Oldu gibi Belinay. Ne diyorsun?
Bak.
Nasıl oldu?
Tadına bakacağım. Şimdi sıcak.
<laughs> Tadı nasıl? Güzel mi?
Buraya geldi anne.
Evet.
<laughs> Benim buraya geldi. <laughs> Hmm.
Bence tadı güzel. Kokusu.
Güzel.
Yani böyle çok çok yoğun, e, baharatı çok olduğu için e, tabii ki çok yoğun bir kokusu var.
Kokusu güzeldi.
O yüzden şimdi böyle hani koklamak pek de mantıklı değil.
Ben.
E, bol baharatlı bir hamur oldu çünkü.
Wow.
Şimdi bunu e, bunu karıştırdık. Bunu şimdi güzel bir tabağa koyup biraz oda sıcaklığına gelip bekleyelim. Sonra da sonra da bunu pazar günü veya pazartesi günü oklavayla açacağız. Bence öyle yemek çok güzel değil. Karnınız ağrıyabilir.
Ha güzel güzel güzel.
Bence onu güzelce form verip pişirip ye- yemek daha güzel. Tamam. Şimdi bunu buna koyacağız çocuklar. Bir dakika Buğlem. Şöyle ben kaldırayım. Annem her yere dur Belinay. Her yere hamur yaptın. Heh.
Pepe tare.
Dur bir dakika ben onu toparlayayım. Şöyle. Belinay senin şu şey, Buğlem su senin spatulayla da şunu şöyle şey yapalım.
Ha o bitir.
Olabilir.
İlk başlarken mum yok muydu?
Şimdi bunun üstünü folyoyla kapatıp buzdolabında bir veya iki gün ya da üç gün de olabilir.
Vardı.
En az bir gün dinlendireceğiz. Sonra oklavayla açıp, hayır artık sokmayın onu. Oklavayla açıp şekil verip süsleyeceğiz. Çok mu güzel oldu hamur? Ay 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 hep annem o çok karnınız ağrır.
<laughs> Seninkinden alamıyorsun Buğlem. Seninki plastik olduğu için. Tamam. Artık bu şeye hazır.
Bakın. Ha. Ablam. Bak.
Yine mutfaktayız. Hamurumuz iki gün dinlendi. Bu hamuru geçen gün yapmıştık. Değil mi Belinay? Belinay bana yardım etmişti. Buğlem de. Şimdi iki gün hamurumuz buzdolabında dinlendikten sonra ooo Bahar bayağı güzel açmışsın. Şimdi şöyle şekerlerimiz var.
Ben bil... Anne bak böyle yapıyorum. Anne.
Hamurumuz, kalıplarımız.
Her değil mi anne?
Çok güzel. Biraz un da kullanabilirsiniz eğer yapışırsa.
Anne bak. Bak anne. Sonra böyle yapıyorum.
Evet, biraz un da katabilirsin yapışırsa. Buğlem, sen de şunu al annem. Sen de hadi aç bakalım. Nasıl olacak? Yapışıyor mu Bahar? Hamur soğuk olması lazım biraz. Çok sıcak olunca.
Yapamıyorum.
Yapamadın mı? Ben sana şimdi yardım edeceğim Buğlem. Tamam mı? Çok güzel yapacağız. Buğlem biraz morali bozuk.
Morali bozuk.
<laughs> Buğlem'in biraz morali bozuk. Doğgisi pek iyi geçmemiş. Yuvada iyi geçmemiş günü.
Bir, bir yerde iyi geçmemiş günü diye her yerde iyi geçmiyor günü anne.
Yani öyle yapılmaması lazım ama.
Ay.
Yapamadın mı Buğlem? Şimdi ben sana gelip yardım edeceğim.
Anne kırılıyor benimki.
Oldu. Kırılıyor mu? Hmm.
Benimkinin uçları sadece biraz kırılıyor da.
Şöyle kalıplarımız var.
Anne ben şey kestirmeye başlayabilirim.
Biraz çok fazla çok inceltmeyin. Hı hı. Olsun, bir şey olmaz Buğlem.
Şimdi kesmeye başlayayım anne.
Çok güzel olmuş. Birazcık un sepelim. Hmm, biraz da üstüne.
Kesmeye başlıyorum ben.
Kesmeye baş. Şurada pepperkaka dediğimiz bir tane, bunun Türkçesi ne olabilir? Kurabiye adam kalıbımız var.
Ama ben bunu aldım.
Tamam. Sen onu açasıya kadar
İlk her zaman kenardan başlıyorsun.
Anne
öyle mi
Yoksa
büyümeye
yapıyorsun?
sığmaz.
başladı.
Evet, ilk kenardan başlıyorsun. O şuna yeni bir kağıt alsın anne.
Anne olmaya başlıyor.
Çok fazla inceltmeyin. Ne? Çok fazla inceltince e, kalıplarınız
Oy böyle.
Bak. Wow.
Düşünsene evde olmasaydı o zaman nasıl yapardı kurabiyemizi?
Bilmiyorum.
Bir şekilde buluruz tekrar.
Köpek balık yapacağım ben bir tane.
Tamam, şimdi bu hazır. Çok fazla un yapmana gerek yok. Belinay seninki de olmuş gibi. Buğlem o yapamadın mı?
Tamam şimdi çıkartalım hepsini. Hop.
Sen çıkart Bahar onu. Hamur kendini salmaya başlamış çünkü. Bak şöyle şöyle yavaş yavaş bastıracaksın böyle. Hı.
Ama ben hala yapmak istiyorum.
Ama çok inceltince olmaz. Sen yaptın mı Bahar? Bir dakika. Şundan çıkartacaksın. Ya da ben çıkartabilirim seninkini.
Anne iyi mi bu? Biraz ince.
Şimdi ben kendim çıkartayım.
Altına un serpmedin mi Bahar hiç?
Hayır.
Altına un serpmen lazım. Yoksa çok yapışıyor.
Anne yapabilir miyim?
Yap.
Anne.
Şu yıldız güzel çıktı Bahar.
Yes.
Şuraya çiçek mi yaptım bir tane?
Hı hı.
Anne yavaşça çıkartıyorum.
Tamam. Başka? Ben <clears throat>
Zürafa var.
şu şeyler.
Dur, bunları çıkartmadım.
Dur. Belinay sen ne istiyorsun? Bu ne? Fil mi?
Evet. Ve sonra en sonunda köpek balık.
Anne çıkartıyorum.
Dur, yaptın mı? Bastırdın mı iyice? Bir dakika Buğlem.
Daha bak böyle yaptım.
Ee, tam iyi bastırmamışsın Buğlem, dur. Bazı yerleri iyi kesilmemiş ama.
Benim hala köpek balığım var.
He, o da mı vardı daha? Buğlem'in göbesi de biraz tuhaf olmuş ama adamın.
Ama yine de güzel.
Evet. Yine de annem çok yapışmış, çok ince yapmayın hamuru.
Anne buradan
O zaman daha da çok yapışıyor.
Un sepelim biraz.
Çok fazla un serpme. Aynen, biraz un serpeceğim ağzına.
Anne bak burası uçuyor.
Heh, al Buğlem, bu hamurları da tadına bakabilirsin.
Takamıyorum. Anne bak. Bahar.
Evet, çok güzel olmuş. Devam et Belinay.
Bahar. Benay. Benay.
Hamurumuz bayağı sert olmuş değil mi Belinay?
Benay. Benay.
Bayağı bir sert bir hamur olmuş. Ya da hala soğuk olduğu için öyle.
Evlendim. Tadına bakıyorum. Anne.
Hmm. Ben yapayım mı bari seninkileri koy koyayım mı?
Ay benimki yumuşak.
Evet, Buğlem'inki çok güzel olmuş. Şimdi fırınımız da bu arada iki yüz derecede hazır olacak şimdi. <laughs>
Anne. Anne yaptım, bozmadım.
Bak çok az kaldı.
Aferin Buğulem'e.
Yine bak. Bak Vinay. Hayır bozdum.
O kendi yapabilir anne. Benim kızım kendi onu tepsiye koyabilir değil mi Buğlem?
Oy. Bozulacak. Anne burası bozuldu.
Bir şey olmaz. O pişince güzel olur. Belinay nasıl gidiyor?
<laughs> Ben bak toydum kendim. Ben bak kendim toydum.
Çok yer kapladı. Ben biraz şokmuş.
Aferin Buğlem.
Ben bak.
Bulem şok.
Çok güzel olmuş Buğlem. Ver.
Kendim toydum.
Ha.
Gülmesini duydun mu?
<laughs> O kadar mutlu oluyor ki kendi yaptım diye. Ha.
Bulem büyüyünce sen yemekçi mi olacaksın? Kurabiye mi yapacaksın herkese böyle?
Yemekçiye ne deniliyor Bahar?
Ha?
Aşçı mı deniliyor yemekçiye? Ne deniliyor?
Bilmiyorum.
Evet, aşçı deniliyor.
Çiçek.
Evet, ilk tepsimiz çıktı fırından. Şu an sıcak olduğu için fazla ellemek istemiyorum. Çabuk kırılıyor şekerli bir hamur olduğu için. Evet, şimdi birinci, ikinci ve üçüncü üç tepsi çıktı. Şu ilk tepsiler, şunlar <laughs> biraz kalın olmuş. Biraz da neredeyse yanıyormuş. Ee, en güzel tepsi sence hangisi oldu Bahar?
Bu. Birinci tepsi.
Bence ilk tepsi. Biraz öbür günlerde artık çocuklar yorulmuş sanırım. Şimdi şöyle bir krema çırptık. Ee, yumurta beyazı. Bir tane yumurta beyazı ve üç yüz milim pudra şekeri var. Çırpıyorsun krema haline gelesiye kadar. Bizimki biraz şey oldu. Yani daha katı olması lazımdı ama olmadı. Ee, bakalım şimdi süslemeye geçeceğiz. E, güzelce çok damlıyor Belinay, tamam mı? Şöyle güzelce az az damlatarak yapabilirsin.
Ben de beyazdan istiyorum.
Az az damlatacaksın. Çok damlıyor.
Hem de anne, anne,
Her yere böyle bütün şerit yapmayacaksın Belinay. Heh.
anne, ben, anne, ben ondan ondan istiyorum.
Çok kalın ince uçlusunu bulamadım. Heh. Tamam.
İkisini.
Bahar, sen ne yapıyorsun anne? Geliyor mu o şey kesik yerden?
Aa, bilmiyorum.
Nasıl bir şeymiş o?
Önden geliyor ama zor geliyor alt.
Şey olmuş. Belinay sen akıttın annem hepsini ya.
Aa, bilmiyorum.
Az yapman lazım Belinay.
Bir.
Az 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 sıkman lazım.
Bu.
Buğlem yapma öyle ses. Niye yapıyorsun?
Şimdi.
Anne.
Anne yapamıyor.
İşte onunla yapmak çok zor. Çok yapmaman lazım demiştim ben sana başta.
Ben, ben, ben istiyorum.
Çok yapmaman lazım. Sadece azıcık koyup çekeceksin.
Anne ben istiyorum.
Azıcık koyup. Ben yapayım mı Buğlem seninkine? Sen bana göster nereye yapmak istiyorsun?
Ben buraya, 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 buraya.
Çok az şöyle yapıp çekeceksin. Çok sıkmış.
Oy. Yaptım.
O çok güzel olmuş Buğlem.
Anne.
Şöyle bak, şöyle yapacaksın yaparken.
Anne.
Hayır hayır, öyle hepsini değil. Öyle hepsini yemeyeceksin tabii ki. O zaman ne anlamı var böyle?
Benim birinci oldu.
Hadi bakalım, zaten hepsini yapmamıza gerek yok. Çok kurabiyemiz var. Herkes birkaç tane yapsın yeter.
Mor evet.
<laughs>
Yeşil.
Mor demek yeşil.
Mor demek yeşil mi diyor? <laughs> Mor demek mor demek Buğlem.
Benimki de bitti.
Hangisi mor?
Bu.
Evet Buğlem, doğru, o mor.
Bitti.
Yaşasın! En sonunda Buğlem şekeri bitirdi.
Bu da benim zürafam oldu.
Anne bak. Anne bak. Çok aldı.
Tam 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 tam. Tam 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 tam.
Olamaz, sen yine krem yaptın Buğlem.
Buğlem kremadan sadece şey mutlu oluyor.
Hmm.
Yakaladım seni. Vallahi her, herkes birkaç tane yaptı sanırım değil mi?
Yine bak benimki çok.
Tabii ki bütün kurabiyeleri süslemeyeceğiz ama hepsi çok güzel oldu. Bahar'ınkinler, Belinay'ın.
Ben altı tane yaptım.
Oo, çok yapmışsın. Bir de Buğlem'inkinler bol şekerli ve kremalı.
Buğlem neden çok aldı?
<laughs> Buğlem'inki bol ve kremalı.
Beni bile ben sadece kaç tane aldım.
Al tamam.
Biz biraz daha kurabiyeleri süslemeye devam edeceğiz.
İstemiyorum ondan, ben öbürkünden istiyorum.
Şimdi bugünlük bizden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz bir dahaki videoda. Görüşürüz Buğlem.
Ama dedim.
<laughs>
Demeyeceğim.
Görüşürüz Buğlem. Anne senin söylediğini yakalayamadı.
A few moments later.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.